Diğer bir soru, kanser olan yakınlarının evine ziyarette acaba bir risk olur mu, bir bulaşıcılık olur mu veyahut işte onların aldığı tedavilerle ilgili bir risk durumu olur mu gibi endişeler oluyor. Şunu söylemek lazım, kanser kesinlikle bulaşıcı bir hastalık değil. Dolayısıyla gerek kendimizin gerek çocuğumuzun bir ziyaret etmesinde kanser olan bir hastayı bir risk oluşmuyor. Ama tabii onkoloji hastası, kanser hastası tedaviler alıyor, vücut direnci düşüyor bu tedavilerle. Böyle durumların olduğu durumlarda özellikle hastayı koruma açısından hani bizim ziyaretimiz hastaya risk oluşturabilir. Bunlara dikkat etmek lazım. Onun dışında tiroid kanseri gibi atom tedavisi denilen tedavilerin alındığı durumlarda zaten ziyaretler yasak, hatta bazen hastanelerde izole ediliyor. Onları zaten hastalarımıza tembihleniyor. Hani o durumlarda zaten ziyaret e, izin verilmiyor ama onun dışında e, bizim hastaları koruma açısından özellikle dikkatli olmamız lazım.